Arkadaşlar ben Oğuz. Bugün sizlerle bir Minecraft Survival'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümle geçen bölüm arasında tek yaptığım şey biraz odun kesmek. Ve şuraya şöyle bir delik açmak. Böyle bu kadar. Bir delik açtım yani o kadar. Duvarları tahtayla kapışacağım şu şekil. Böyle gidecek buralar. Evet. Odun kestim biraz. Şeyden kestim. O bizim ağaç çiftliği vardı ya. Hani geçen bölüm daha yeni adam gibi yaptım şu ileride. Onu yaptım. Bu papatya tohum topladım biraz. Etrafı kırdım falan. Bu toprakları alt kattan. Yünleri makasla koyunları kestim etraftaki. Çok güzel bir haber. Şu arkamızda bir inek sürüsü var. Şimdi öncelikle ben şunların hepsini bir meşe odunu yapayım. Yanlış hatırlamıyorsam aynen böyle kalmışız. Şöyle zıplayıp koyacağım. Sonra şöyle koyup geri çalacağım seni. Çünkü odun lazım. Şunu al. Şunu çök. Zaten bu kat son kat arkadaşlar. Bundan sonra yukarı çıkmayacağım. Belki çıkarım, o da yıkarım o zaman çatıyı. Pek bir şey yapmadım ya. Odun kestim sadece. Biraz demir buldum, onları kazdım. 4, 8 tane mi ne? 8 tane. Aynen 8 tane buldum sadece. Of bak. Mouse kafayı yiyor da arada. Ne güzel ikili ikili koyuyorum alt alta. Sonra onları kır. Bu videoda ev üst katını tamamlayacağım. Kesin tamamlayacağım. Hatta dur. Uf. Aynen 45 dakika kapatırım videoyu. Saat 10.33 geçiyor şu an. 3 dakika artık ya ileri ya geri olacak, bir şeyler olacak ama. Hatta ben 48 geç kapatayım ya. Şu an arkadaşlar bölüm 3 yükledim. Bölüm 3 yayında şu anda. Yine 720p. Ve akşam gelince bu videoyu yüklemek için hemen çekime başladım. Okuldan gelir gelmez yükleyeceğim. Aydın'la oyun benden önce bir video koydu. Ona yetişmem lazım. Demir balta yapayım ben bir. Şuradan. Bunun içinde var değil mi demir?
Alt kata maden chest'i yapacağım. Madenleri biriktirmek amaçlı. Maden chest'i demişim işte. Alt katı chest odası yapacağım. Oradan aşağı maden inişi yapacağım. Keşke kıstasaydım bunları kapardım. <coughs> Belki hafta sonu videomda bir konuk olabilir. Belki. Hani iki kişi bir video gelme olayı falan. Bir de ben bu videoyu çektiğimde kanalda şu an 8 abone var. İşte 9 abone var, pardon karıştırdım. Hem de bunlar arka arkaya geldi, biliyor musunuz? Çok güzel. Ay. Niye kesmiyor bu arka arkaya? Temassızlık mı yapıyor mouse ya? Kablosuz mouse'un faydaları diyelim. Şunu şöyle olsun. Fidan. Şuna kadar şunu da kes. Hemen şöyle. Şunu da ver. Buraya dikilecek mi? Evet, buraya, bu sıraya dikilmesi lazım. Eve gidip uyusam iyi olacak. Yoksa zombilerle dışarıda kapışmak istemiyorum veya creeperlarla. Bunların üstünü aslında toprakla mı kaplasam ya? Bir sürü toprağım var. Güzel durur. Şuraları falan kapatsam mesela suyla. Böyle iki katlı bir ev. Bunun alt katı da var. Temelimiz sağlam olsun diye yaptım. Hatta yatakları üst kata alayım ben. Şu an spawn point'imiz bozuldu. Tam buraya yine. Böyle şuraya. Benim aydınlar çabuk gelişmem lazım. Aslında ondan bölüm sayısı olarak değil de gelişme sayısı olarak biz daha öndeyiz. Adamda demirlerde kaç tane var diye koyabilirsen tabii. Ana ne temassız. Kaç tane vardı onun? Şey demiri 8 tane 9 tane ne var galiba. Az bir eşyası var çünkü. Ben daha diamond seviyesine inmedim. İneyim, çok çabuk gelişeceğim. Ben şanslıyım ki burada biraz maden var. Kum kazabilirim belki. Şuraya ben kalsın. Böyle. Akşam yatarken hep esti buralar. Kapatmak lazım. Bir. Şuraya da 9-10 tane bir şey lazım. Küreğimiz var, hiç sorun değil. Varsa kazayım. Yoksa kazmayayım diyecektim. Steam direkt. Varmış. Hemen şuradan azıcık kazalım. Şöyle dipleri.
Ben böyle kazıyorum arkadaşlar. Suyun içine girmiyorum, uğraşamam. Hatta şunları da kır. Şöyle sulayabilirsin. Kaç oldu? 9. 17. Oha. Uf, nasıl çeviştirdim? Şu ikisini de alacağım. Şu dipte varsa dipleri çökeyim artık ya. Hocam çünkü gerekli hani iksir işit falan yapacağız da. Neyse 23 tane şimdilik yeterli bize. Rahat rahat. Gerektikçe toplarız hani. Su birincisi falan var. At bunlar ısınsın. Biz de o sırada isterseniz alt katı bir adam edelim. Toprak zaten buraları. Tam buradan aşağı şöyle biraz daha kazacağım. Oradan madene gidiş yapacağım. Güzel dursun diye öyle. Evin altından olsun istiyorum. Trapdoor'la falan kapatıp böyle şekil dursun. Yerler taş olacak belki ya. Yetmez sorun. Şuradan maldan kaçacağım <laughs> arkadaşlar. Yani hoş görün. Bir de inek çiftliği yapacağım eğer vakit kalırsa. İnek çiftliği yapması zaten kolay. Hemen şunu şöyle. Oba! Oh! 24-25 oldu. Oğlum yetmeyecek. Burası daha az burayı. <laughs> Bu içime gözüküyor. Hemen kapatalım. Bu ne lan? Ha, odunmuş. Bizim trapdoor mu lan? <laughs> Oy. Ne oldu lan? Evet, burası daha önce 3 tane odunum kaldı. Git odun kes. Fidanlar düşmüşler. Hem fidanları toplayayım. Şimdi biraz bir odun kes. Kömür topladım biraz da. Bir 38 tane falan topladım. Torç yaptım birazıyla. 16 tanesiyle. Geri kalanıyla da işte orada duruyor. Şuradaki fidanları alayım. Yeri oralara da dikeceğim arkadaşlar ki çok çok olsun ağaçlarımız. Çünkü ikinci bölümü ne dedim herhalde de bilmiyorum tam olarak. Fidanlar lazım bize yani. Hani ben dikeceğim, böyle ağaç yapacağım, orman yapacağım.
Şu aşağıya bir tane koyun düşmüş. Çıktı mı o mal? Hala orada. Şuradan yol yaptım ona. Şurada da vardı bakın. Dur atlayayım şöyle. Bak buradan böyle yol yaptım. Bu malı kırptım ben. Buradan gelsin böyle çıksın. Bak buraya kadar geliyor. Buradan burası açıktı. Buraya çıkıyor. Kapattım toprakta. Buradan böyle geliyor. Bakın bakın. Bak şurada da bir mal vardı. Onu kurtardım. Geri zekalı at. Oha siz oraya ne yapıyor? Alan düştü. Çıkarsınız. Ben buraya beni kapatırım. Hayvanlara karşı benim bir sempatim var. Şunu az önce kesmiştim. Bir blok yaptık. Buraya, burada bitti. Odunlara çökebiliriz. Timber mod falan olsa var ya, of ne zevkli olurdu. Timber mod. Tek mod böyle Timber mod. Öyle şuralarda dua et yanında makas yok. Oh, odun. Bunu da çektim, burayı kesmedim. Sen misin o dallı ağaç? Of ya. Dallı ağaçları sevmem. Modlu da severim ama bunu da sevmem. Arkadaşlar belki Tekkit Lite videosu çekebilirim modlu. Hani gelebilir, hiç şaşırmayın. Bunları yumruk kırasım geldi. Baltam var. Hem de demir. Aydın buradan sana söylüyorum. Hala bulamadın değil mi demirleri? <laughs> Arkadaşlar Aydın'ın kanalına da abone olun. Aydın oyunda yazdığım bu çıkıyor zaten. Ve Steve var elinde torç morç bir şeyler var. Ben kanalı bilerek resim koymam arkadaşlar. Biraz gelişelim öyle koymayı düşünüyorum. Yalnız hatırlamıyorsam benim oyun barışçıldaydı ha. İnşallah değildir. Al işte. Kolay olsun kolay. Normal istemiyorum. Kreatif yapıyorduk da arkadaşlarla. Elma. Ya birazcık düşer ya. Ananı. Nasıl keseceğim? Aa düştü. Aa fidanlar buradaymış ama. Ana. Aha orada. Al. Lan koy şunu şuraya. Heh.
Bir blok olacak. Bir blok olacak. Ha. Aha bitti. Aha geldi. Sen sıçtın mı lan onu? Ana elma da geldi. Ana o yedi. Lan! Aa bunun canı daha çokmuş. Su sağ altta gördüğünüz gibi canı gözüküyor atın. Ben bunu alırım bu atı. Benim beyaz... Aha sevdi de. Yürü yürü şuraya git şuraya. Şuraya git lan. Ne çıktı? Ben seni alacağım bir yere. Zaten elmamı yedin. Ha, bir de brrr yapar böyle. Konuşmayayım da canım acık, karnım acıkmasın. Yemek sorunu hala çözülmüyor çünkü. Şöyle zıplaya zıplaya bakacağım tepeden de. Aha elma. Benimsin elma. Çık lan şuradan. Bak yine geldi. Neyse kalsın, bize 43 tane oldu. Oo 43 tane mi? Tepe tepe yeter be. 4 dakika kalmış. Şimdi koşayım biraz. Hiç yoktan evin çatısını tamamlayayım bu bölüm. 2 bölüm evle geçti. Ev modifikasyonları bilmem neler böyle şekil şukul şeyler. Çok konuştum ben, karnım acıktı. Şunu da koydum mu? 13 tane de bize kaldı. Yeah. Elmalar iki kalp dolduruyor yanlış hatırlamıyorsam açtı. Evet. Keşke yanlış hatırlasaydım. Belki daha çok dolduracaktı. Şöyle şuralara. Oh. Bol bol toprağımız var. Chest odası şart ya bize. Sonuçta sağlam eşyamız var hani. Aydın'ın yok. Lan. Şunları da kapatmaya sen ne olur. <coughs> Aydın çok küçümsüyorum yalnız. Kendimden utandım. Küçümsemek hiçbir zaman doğru değildir. O değil de bu niye böyle şekilli kalmış bu topraklar? Dikkatinizi çekerim bak buradan böyle böyle gidiyor. Düşündürücü. Bak biraz da taş kazalım, taşımız az çünkü. Ben taş malzemeleri severim çünkü. Çünkü. Ben bu evin tabanına döşer öyle bitiririm diyor.
%1'i bir hani. Arkadaşlar video koymadığımı merak ediyorsanız geçen bölüm 9 GB yanlış hatırlamıyorsam bölüm 3 1,5 saat koydum. Hiç sorunsuz 1,5 saat yani. 1,5 saat mi 2 saat ne yani? %1'i bir dakikada koyuyor. Şuradan kıracağım. Hala yağmış. Yerler buz gibi ya. Sağlam bir kazma yapmanın vakti geldi. Demir kazma. Aşağı maden de yapalım. Evimiz tamam sayılır. Şunu da çek. Şöyle kıra kıra artık taş kazmayla, yalnız kazmam bitiyor. Başka kazma da yoktu yanımda yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle geçse ne olur ya. Al işte. Tuttum. Demir kazma yapacağım. Ama demir yok, ne güzel. 1 2 3. Hunger Games'te geçen demir kazma yaptım. O kadar zenginlik vardı. Demir chestplate'i kendim yaptım, siz düşünün. Zenginliği. Onun da videosunu çekmek isterdim ama o kadar olacağını bilmiyordum. Şu an aslında bize ayıran sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Baya baya sonuna geldik yani. Bir videonun daha. <coughs> Özür dilerim. Şöyle koydum, bir 64'ten fazla gelecek, evet. Şöyle şurayı da yaparım. Bodrum ışıklandırma. Uf, güzel oldu ha. Nerede ha? Şundan şöyle iki tane chest yapalım mı? Siftah atalım hani. Tarlayı toplayıp bitireceğim. Burayı chest odası yani. Böyle ikili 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 ikili. Bakayım dur. Boşluk 1 2 2 boşluk. Tamam, tam geliyor ha. Böyle mesela aynı bu sırada arkadaşlar buraya kadar chest döşeyeceğim yani. İşsizim sonuçta. Yalnız zombiler mombiler doğmuş olması lazım. İyi uyuyalım, tarlayı toplayalım. Üstümüzü bir chest'e boşaltalım ama önce.
İskelet yap pislik. Aa, şöyle. İlikler kalsın yanımda, stickler. Kılıcımızı alalım elimize ve zombi gel buraya. Aha öldü. Creeper var mı başka ya ondan başka? Yer yüzeyinde pek patlatmayı sevmem ama patlatacağım seni. Öldürürüm böyle adam. Seni de öldüreceğim. Oo yay çıktı lan. Oo çok güzel. Yemek yok arkadaşlar. Açım. Ah. Şu arkada bir tane iskelet yanıyordu. Kemiklerini alacağım. Kemiklerinden kemik tozu yapıp tohumları dikeceğim. Büyüteceğim. Burada bir yerde yanıyordu. Bot. Neredesin o? Aha creeper kaç. Kaç mı koş. Alırım ben onu. Bu akşam ölürüm. Kaç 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 kaç. Vurma vurma vurma. Al patlama. Bak zombi etiyle besleniyorum abi, fakirim. Demir setim olur. Bak falan. Göt. Zaten bunlar hep ezik yani. Ben bunları gözüm kapalı vururum da hani acırlar belki bir şey yapmazlar diye yapıyorum işte. En çok korktuğum şey tarla toplarken götümde creeper patlaması. Gecenin çeyreğinde uyanık kaldık diye neler oluyor ya. Öldüremesem bir de var ya hani güçlü olmasam. Uf, hard burada manyak olur. Beni biliyorsunuz bölüm 2'de az ölmedim hani. Az biraz biliyorsunuz. Hardcore'da olduğunu düşünsenize. Gel. Pat bitti. Şunu ver. Büyüyenleri büyüteceğim ben de. Şunu da ver. Bu da olur. Tamam. Küçüklere tohum şeyinden basmadım bilerek ki böyle kalsınlar. Uf 20 dakika oldu bu video. Oo, atması çok zor olacak. Şundan bir 4 tane ekmek. Tamam. Böyle şu şekil. Evet arkadaşlar, biz ayrılan sürenin burada sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun ama. Hadi. Zıpladım bitiyor. Böyle bitti. Tamam mı? 3. İyi günler, iyi oyunlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bak kaç kere diyorum. Abone